Arkadaşlar şimdi pilavın yapımına geçtik. Yağını şöyle döktük bol bol. Şu kadar. Bir tel şehriye dökeceğiz. Gerek yok öyle. Çok mu döktük? Ne yaptın öyle? Ne kadar çok koymuşsun.
O yüzden diyorum ya sana bizi öldüreceğim. <laughs> Video çekiyoruz diye öldüreceğiz kendimi. Zaten çek şimdi.
Burada da tavuklarımız şöyle şu şekilde pişiyor. Ben bunları daha sonradan birkaç defa daha yıkadım. Yani nişastası gidene kadar. Bir tel şehriyelerimizi dökelim. Bunları şimdi güzelce kavuracağım. Bunların renkleri böyle kahverengimsi olacak. İşte arkadaşlar tel şehriyeler şu şekilde olacak. Şimdi bunun üstüne ben pirinçlerimi katıyorum. Sonra bir de pirinçli bir şekilde kavuracağız. Bu ölçeğimizde de bir ölçek yeterli olur. Çünkü tavuğun suyunu da katacağız ya. Şöyle bir ölçek, yani bu da bir tatlı kaşığı kadar.
Biraz daha mı ekleyelim? Şu kadar daha mı?
Çok biraz daha.
Tavuğumuzun suyu da var. Normalde bir tane yeterdi de hadi annemin hatırına o kadar daha ekleyelim. Bir de bunun tadını güzelleştiren püf noktalardan biri küp şeker. Küp şekerlerimizi de ekleyelim. Normalde ben bu tavada pişirmem ama diğer tavalar dolu olduğu için çelik tavada pişirmek gerekti. Güzelce kavuruyoruz. 4-5 damla kadar da limon ekleyeceğiz. Limonumuzu şöyle. 1, 2, 3, 4, 5 yeterli. Birazcık daha ekledik. Böyle güzelce şöyle kavuruyoruz. Normalde teflon kullanmanız daha iyi olur. Çünkü bu şekilde dibine birazcık tutabiliyor. Tamam. Şimdi tavuğumuzun suyundan ekleyeceğiz. Şöyle. Bu işi annem yapıyor. Bu işi ben beceremem. Annem de dikkat etsin, kendini yakmasın. Video çekeceğiz diye. Tamam. Tavuklarımız da bu şekilde. Yani yaklaşık bunlar da 1-1,5 saat kadar da yarımda piştiler. Pilavımız zaten 25-30 dakikaya kadar olur. Tavuklarımızın içine yağımızı da ekliyoruz şöyle. O biraz fazla döktüğümüz yağdan ekliyoruz. Pilavımızın tuzu, her şeyi tamam. Şimdi birazcık daha su ekleyeceğiz. Yeterli. Pilavın suyu bence gayet iyi. Tuzu da iyi. Bu da yani yarımda kısık ateşte 25-30 dakika pişecek. Bugünkü iftar menümüz mercimek çorbası, pilav, tavuk. Pilavla tavuğu ben yaptım. Mercimek çorbası dünden kalma.
Karnabahar.
Bir de karnabahar. Karnabaharımız da yine dünden kalma. Bugün pilavla tavuk bana aitti. Tabii annemin de ufak dokunuşları oldu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.